Değerli öğrencilerim, sevgili velilerim, bu geçtiğimiz sıkıntılı süre içerisinde birkaç cümleyle neler yaptığımızı, neler yapabileceğimizi kısaca sizlere seslenmek istedim. Dünya ve ülke olarak hiç görülmemiş, son zamanlarda yaşanmamış maalesef bir salgın hastalıkla karşı karşıyayız. Bu dünyayı etkilediği gibi tabii ki ülkemizi de etkiledi ve ülkemizi etkilediği için eğitimi dolayısıyla bizleri ve sizleri, çocuklarımızı, aileleri tamamını etkiler duruma geldi. Şu an ülkemizde olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Eğitim noktasında baktığımızda tabii ki eğitimimiz sekteye uğradı, aksadı. Yaklaşık on beş Mart'tan on altı Mart'tan itibaren eğitim verememekle karşı karşıyayız. Yaklaşık baktığımız zaman on altı Mart'tan itibaren iki haftalık bir tatil verildi. Ve gelecekle ilgili de tabii ki belirsiz bir süreç var. Şimdi okul olarak tabii ki biz bu zaman zarfında boş durmadık ve gerçekten gecemizi gündüzümüze katıp neler yapabiliriz, nasıl telafi edebiliriz çalışmalar içerisindeyiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hiç, hiçbir öğrencimiz kayıp yaşamayacak. Bu iki haftalık zaman zarfının bir haftası zaten normal tatil olarak geçecekti. Kaldığımız bir haftayı biz da tatilin uzamama ihtimalini düşünerek söylüyorum, Haziran ayına dahil edeceğiz. Yani on dokuz Haziran'da tatil olan okulumuzu biz on dokuz Haziran'da kapatmayıp bir hafta daha uzatacağız. Örnek veriyorum, iki hafta daha on beş Nisan'a kadar uzatıldı. Biz bu defa yine üç hafta okulumuzu uz-, uzatıp, dolayısıyla biz bu yarım kalan eğitimimizi gerçi online olarak şu an veriyoruz ama online eğitimin çok da verimli olmadığının bilincindeyim. Yüz yüze etkileşim halinde olan eğitimle bir olmayacağını biliyorum. Dolayısıyla etkinlik derslerimiz, yabancı derslerimiz hiçbiri yok. Bu üç haftalık zaman zarfında, yani Temmuz'un ilk haftasına kadar devam edecek zaman zarfında tam gün servisli, yemekli normal bir eğitim olarak devam edip müfredatımızı tamamlayacağız. En kötü sen-, senaryoyu düşünerek söylüyorum. Diyelim ki okul tamamen bu yıl kapandı. Bu defa eğitimimizi önümüzdeki yıl bir Ağustos itibariyle, yani Ağustos'un ilk haftası itibariyle başlatıp, yani okullardan yaklaşık bir buçuk ay önce başlatıp, normal bütün sınıflar için, yani beş yaştan itibaren bütün sınıflar için bunu söylüyorum. Bu yılki yarım kalan eğitimimizi tam gün eğitim çerçevesinde devam ettirip önce bu yıl yarım kalan müfredatımızı tamamlamış, tamamlamış olacağız. Çünkü hiçbir öğrencimiz yarım kalan eğitimiyle önümüzdeki yıla giremez. Önümüzdeki yıla yarım girilen bir eğitimde öğrencimizin eğitimi aksayacağını ve yarım kalacağı düşüncesindeyiz. Dolayısıyla ben ve bütün eğitim kadrosu arkadaşlarımın kanaatiyle vermiş olduğumuz karar budur ki biz bu yarım kalan eğitimimizi Bu yıl veya önümüzdeki yıl tamamlayıp bir sonraki yıla öyle gireceğiz. Dolayısıyla lütfen eğitim kısmını siz düşünmeyin. Öğrencilerimizin eğitimi yarım kaldı, ne yapacağız eyvah demeyin. Siz sadece lütfen sağlığımızı, kendi sağlığınızı ve çocuklarımızın sağlığını düşünün. Eğitim kısmını bize bırakın. Biz eğitimimizi önümüzdeki yıl bitme, başlamadan, düzeltiyorum başlamadan biz bu yarım kalan eğitimimizi tam gün eğitim çerçevesinde devam ettirip biz eğitimimizi tamamlayacağız. Şimdiden hepinize çok sağlıklı günler diliyorum ve çocuklarımızı ben, yönetim kurulundaki arkadaşlarım ve öğretmen arkadaşlarımızın hepsi çok özledi. Umarım bir, bir an önce e, görüşmek dileğiyle hepiniz sağlıklı ve esen kalın diliyorum.